Evet arkadaşlar, Kovak'ın Tasarruf Son Sergisinin altıncı bölümüne karşınızda e, Par yetmiş iki adlı map'teyiz, e, ses serverındayız. İnşallah güzel bir oyun olur ve bugün ilk defa bir konum var. Göksel Kırca hakkında düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. E, inşallah güzel bir oyun olur dediğim gibi geliştiğimde e, başlayacağım konuma. Bakalım direkt ortaya dalacağım şimdi. İnşallah güzel bir oyun olur yani. Bugün de video çıkartmakta zorlanıyorum açıkçası. Güzelce aldık, aldık chest'i. Eee Gidelim bakalım şöyle. Adam ooo öleceğiz abi. Ölmedik lan. Kurtulduk yes. Tamam gidelim bakalım şöyle. Ee, adam da geliyor oradan. O chest'i alsın, biz ileridekini alalım. Birazdan da bahsederim. Bu arada arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın, yapacak bir şey yok. Öf ya, yapmayın abi şunu. Ee, alalım şu chest'i de. Şimdi o adam geliyor mu? Hemen alalım. Tat, tat, tat. Tamam, adam alamadı. Adam zaten, geri alalım o chest'tekilere. Tamam, konumdan da yavaş yavaş bahsedeyim. Ee, biliyorsunuz Göksel Kırca e, Facebook'ta kanalını kap, e, kanalı bıraktığını söylemişti. YouTube'u bıraktığını söylemişti. Yani ben ben üzüldüm yani, sevdiğim bir YouTuber'dı. Ee, emeğinin karşılığını e, biraz da olsa alıyordu yani bence. Büyük bir kitleyi arkasında bıraktı. Umarım geri döner. E, geri dönerse de primci diyecekler falan işte. Bildiğiniz gibi herkes geri dönmesini <laughs> bekliyor aslında. Primci di- diyecekler var. Ee, bir de ifşaları falan atılıyor Göksel Kırca'nın. Onlar da e, bazılarına inanmıyorum yani, çoğunluğuna. Çünkü abi e, yaşamış olarak konuşuyorum yani. Adamlar fake hesap aç- açıp ifşa alıyorlar yani. Böyle mesela Göksel Kırca diye fake hesap açıyorlar, öyle yapıyorlar. Düşüncelerim kısacası böyle yani Göksel Kırca hakkında. Evet, seviyorum, inşallah geri döner kanalına. E, nadir olarak izlediğim YouTuber'lardan bir, e, biri yani. İnşallah döner yani. Bakalım nasıl olacak. E, konum da bu kadar yani. Zaten fazla konu, e, konuyla bir konuyla bir konu ile ilgili konuşmayı sevmiyorum. Konuşamadım iki saat. Çünkü konuşamıyorum. Aga. Ee, öyle gidelim bakalım. Yalnız orada abi diyecektim. Aga, aga dedim, aynı şey zaten. Neredeyse ilerleyelim bakalım şöyle. Şu chest'i de açalım. Tat tat tat. Abi, al şunu. Tamam, oku da alalım şöyle. Tamam. Çıkmıyor lan. Heh, çıktı. Bu arada Black P V P'de video çıkaramadım. Ama M S S G bana daha basit geldi. Black S G'de niye çıkaramadım hiçbir fikrim yok. Herhalde çok lag olduğundan da olabilir, bilmiyorum. Her neyse işte dediğim gibi düşüncelerim böyle. Göksel Kırca hakkında inşallah geri döner.
Sev-, seviyoruz yani. Sev-, sevdiğim bir YouTuber'da. Ee, öyle yani kısaca bahsettim sizlerden. Bu arada bir sürü adam var. Şunu şöyle bir kesmeye kesersek hadi. Şurada bir demir set abimiz var. Abi F N S'im var sandım. Ya öleceğiz. Kaç kaç kaç. Kaç şuraya kaç. Oh, orada bir adam öldü. Şöyle bir ok atarsak adam git, takip etmemiş bizi. Güzel gapleyelim. Tamam abi bakalım. Ee, şu an çok kötü durumumuz. Bakalım nasıl olacak. Şu adamı bir oklayalım biz abi. Oklayamıyorum ama o adam bizi okluyor. Hadi. Ya tut bir kere tut. Tutmuyor abi. Şunları toplayalım. Hop. Gel bakalım. Gel. Hop. Çok güzel bir rekt attık. Adamın canı bayağı azaldı ve G G. Adamı kestik e, abi. Çok güzel kestik. Burada aga aga ağzına alışmış. E, ağzına şey olmuş yani takılmış. Şu envanter düzenini nasıl ayarlayacağız şimdi? <laughs> Çok karışık. Şunları atalım şöyle, demir set olduk. Abi bunları nasıl yapacağız şimdi bakalım. At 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 at. Gidin gidin beyler gidin. Şunu şöyle yapalım. Tamam ya, yakalım şöyle. Tamam, bunları alalım, atalım ateş bakalım. Hop tamam. Gidin. Yürüyün gidin. Atalım bakalım şunları. Tamam ya. Ayarladık. Şunu ye. Tamam şimdi altı kişi kalmış. Durumumuz iyileşti. Ee, adamı kestiğimiz için çok iyi oldu. Bakalım şöyle. Oh yes. Ne güzel jitter yapıyorum. Tamam, gaza geldim. Ee, bakalım şunu şöyle alalım. Orada bir adam gördüm ama ona gitmeyeceğim şimdi. O bize gelirse keseriz abi. Bakalım nasıl olacak. Gidelim şöyle. Ay. Yani konu da bu kadar yani. Fazla bahsedecek bir şey yok yani. Şöyle ortaya gideceğim ama şunlar karşıma çıkmasaydı keşke. Gel bakalım. Hop. Şunu keselim. Adam yere attı Gapple'ı. Hadi aldı tekrar. Abi adam bayağı iyi şey yaptı. Kaçalım abi biz buradan. Şunu ye. Tamam. Hop clean up. Clean up. Orada da bir clean up'çı var. Hop oklayalım şöyle biz uzaktan. Tamam. Hop clean up. Clean up. Ve best clean up abi. <clears throat> Oradan da bir adam geliyor. Hop kaç kişisiniz? Hadi abi seni de keseyim de. Hop.
Şunları şöyle duralım. O yapıları almayacağım. Şimdi adam gelecek. Hop. Adam bayağı laglı. Tamam, kesiyoruz galiba. Ve hadi Katniss, Cat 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 Cat. Abi Katniss alamadım. Okum bitti galiba. Bitti aynen. Ortalayalım şöyle. Hop gel gel gel. G G. Ah, oyunu da kazanmışız lan. Evet işte bu G G. Ee, no ditmeşsiz beni izlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.